Tüketim o kadar hızlı ki ben orada bir tık şöyle farklı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İnsan üretimi şey pratikte emek yoğun olması, belki kendi hikayesi olması ve benzeri bir sürü şeyle ayrılıyor.
Evet.
Ama yapay zeka yüzünden o kadar çok içerik üretiliyor ki bu içerik havuzunda, okyanusun içerisinde bir damla olmaya ya o kadar çok masa var ki benim el işçiliği olarak yaptığım masanın değeri de azalıyor.
Evet. Hı hı.
Bunun müşterisi de azalıyor. Çünkü müşteri de benim masama ulaşabilecek şeyi geçemiyor. O kadar büyük bir yazı, metin enflasyonuyla karşı karşıya kalında. Daha da kötüsü geçen Görkem'le konuştuğumuz üzere özetletiyor. Yani makalenin tamamını da okumuyor. Yazdığın metne de bakmıyor.
Tabii, tabii.
Özetle diyor. Dolayısıyla yapay zeka senin bu şey gibi mevcut o elle yapılmış masayı aslında adam bir odun için almış. Yani alıyor, kırıyor, sobada yakıyor gibi.
Hı hı.
Emrin oduncu, yaparım.
Çünkü aslında oradaki o insanlık, şu bu anlattığımız hikaye, öznellik, bir sürü şey aslında karşı tarafın radarına bile girmiyor.
Evet.
Ön tarafta yapay zekada karşı taraf bunun özetini okuyor. Böyle bir açmazda ben biraz böyle tedirgin olmaya başladım.
Ya şöyle.